Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Erdek Bandırma Karayolu'nda meydana gelen kazada Erdek istikametinden Bandırma istikametine dökme yük taşıyan MO aracın kontrolünü kaybetti ve yol kenarındaki taş duvara çarptı.
Bu film var ya abi, korsanın filmi. O kırıldı abi, bunun değişme imkanı bulabilir miyim? Ben çekeyim buraya, çekiş.
Çarpmanın etkisiyle yoldan çıkan tırın çekicisi dorsesinden koparak yaklaşık 3 metre yüksekliğindeki istinat duvarının üzerine çıkarak devrildi. Tırın dorsesi ise yoldan çıktı. İlginç kazada tır sürücüsü MO yaralandı. Hayati tehlikesi bulunmayan sürücü MO, Bandırma Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı.